Sevgili dostlar, canlı yayınımızda Uyan Türkiye'mde pazar sabahı esnaflarımızı ilgilendiren, e, ticaretle uğraşan insanlara böyle bir konuklarımızı Ankara'dan davet ettik. E, ben bunları bir buçuk yıl önce yine almıştım konuklarımızı e, ama sağ olsunlar kırmadılar bizi, İstanbul'a kadar geldiler. E, Vecdi Yanbaz, Büro Savunma Destek Hizmetleri Sendikası Kurulu üyesi.
Eyvallah Tahir.
Hoş geldiniz Vecdi Bey.
Hoş bulduk, günaydınlar.
İbrahim Çelik de Vergi Uzmanları Topluluğu Başkanı. Topluluklu, Topluluğu Başkanı, evet.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Tahir Bey.
Nasılsınız İbrahim Çelik?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Evet, ee, sevgili dostlar, gündemde ne var? Gündemde mesela Dilan Polat'ı da sormak istiyorum kendilerine. Ee, ne olacak bu Dilan Polat? Kocası kendisine bir uçak hediye ediyor. Ee, Türkiye'de bir Allah'ın kulu da bir tane vergi müfettiş de Maliye Bakanlığı'nda çıkıp hiçbir şey demiyor sevgili seyirciler. Onları da konuşacağız. Önce Vecdi Bey'e e, başlamak istiyorum. Vecdi Bey, geçtiğimiz Ağustos ayında yedinci dönem toplu sözleşme ile birlikte takip ettik. Ama takip ettiklerimize göre genel e, olarak memurlarda memnuniyetsizlik var.
Evet.
Memurlarda bir mutsuzluk var. E, memur sendikaları ve memurlar niye mem- memnun edemiyorlar?
Şimdi Türkiye'nin yirmi bir yıllık bir geçmişi var. yirmi bir yıldır aslında bana sorarsan çok uzun bir süredir memurlar memnun değil. Yani yirmi bir yıldır mı memnun değiller?
Evet.
Ee, zaman zaman hükümetin e, kendi programı dahilinde vermiş olduğu sözlerle gerçekleşen konularda bir memnuniyet oluşurken toplu sözleşme diye bizim dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın bize vermiş olduğu haklarla oturduğumuz masadan yirmi bir yıldır memnun kalkamıyoruz.
Evet.
Neden? Yani zaman zaman böyle e, şeyler, e, esnaf arkadaşlarımız falan da diyor ya, hep memurlar mı memnun değil?
Başlık güzel arkadaşlar.
Birinci soru, sıkıntımız şu: adalet yok. Adaletsizlik e, memurlar içerisinde ciddi bir sıkıntıya dönüştü. E, toplu sözleşmeden beklenti içerisindeydik. Koca bir Ağustos ayında toplu sözleşme yaptık Tahir Bey. E, tabii ki ölçümüz bizden bir önceki e, toplu sözleşmesi yapan işçi sözleşmesi vardı. İşçi sözleşmesinden çıkan yüzde kırk, on beş artı on gibi rakamlar beklerken bizim rakam on beş artı on gibi bir rakama dönüştü.
Evet.
Bu sürecin e, ben yönetilemediğini düşünüyorum.
Haksızlık mı oldu? Hmm.
Yani burada hani çuvaldızı kendimize batıralım boyutunda sendikacılığın çok ciddi anlamda e, sorgulanması gerekiyor. yirmi bir yıl dedim. yirmi bir yıldır siyasal sendikacılık yapıyoruz Tahir Bey.
yirmi bir yıldır.
yirmi bir yıldır Türkiye memur sendikacı.
Of. Türkiye'de sendikacısınız.
Evet, biz yirmi bir yıldır siyaset e, eksenli sendikacılık.
Vay be.
O zaman yepyeni bir şeyler yapmak lazım. Siyasal söylemlerden uzak. Tamamen memur haklarını savunan, memurların gündeminde tutan, memleketin yani haddimiz olmayan yerler aslında. Öyle söyleyeyim. Yani biz oturalım.
Abi şimdi şunu anlamadım. Memurlar e, maaşlardan dolayı mı e, memurların memnun olmadığını söylüyorsunuz? Yoksa bir haksızlık mı var? Ge- giderler işte X memur şu kadar alıyor, diğer memur bu kadar alıyor.
mı söylüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, bir örnek vereyim. Bir tane işçi var, iki tane güvenlik var. Biri işçi, biri memur.
Evet.
İşçi güvenliğe kırk bin lira maaş veriyorsunuz. Memur güvenliğe yirmi dört bin lira maaş veriyorsunuz. Bu, burada nasıl bir huzur olabilir ki? Burada nasıl bir beklenti olabilir ki? Veya yardım hizmetler sınıfı diye bir sınıfımız var. Bir de eski taşeronlar vardı ya, böyle öyle bilirdik.
Evet.
Şimdi onlar kadroya geçti, beraber çalışıyoruz. Tabii e, bu arkadaşlarımız arasındaki eşitsizlik öyle bir hal aldı ki, ama maalesef bizim e, bu Ağustos ayında koca koca beklentilerimiz vardı. Şu çözülür mü, bu çözülür mü? Yani memurun aslında birinci gündemi adaletsizlik. Biz adalet hmm. istiyoruz. Ve e, hükümete seslenelim.
O zaman duyurun sesinizi. Ne istiyorsunuz?
Biz, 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 bir, biz işçiyle memurun aynı yerde çalıştırmasının doğru olmadığını düşünüyoruz.
Hükümete seslenin abi.
Çünkü biri kırk bin lira maaş alıyor, biri yirmi dört bin lira maaş alıyor, aynı işi yapıyor.
Ne zararı var ülkeye?
Yani işçi dediğimizde şöyle forklift kullanan, vinç kullanan, bizzat böyle maden işçisi falan gibi bir şey düşünmeyin Tahir Bey.
He.
Bildiğimiz biz memur. İşte birimiz memuruz ismimiz, birimiz memuruz, e, işçiyiz, aynı işi yapıyoruz.
Evet.
Bu ortam böyle gitmez. Bu böyle olamaz.
Hmm. Evet.
Yani empati yaptığımızda sabah ben de güvenlik görevlisi kıyafetimi giyip geliyorum. Diğeri de güvenlik görevlisi kıyafetini geliyor. Birine kırk lira, birine yirmi beş lira. E, işçi arkadaşlarımıza şöyle ben bir mesaj vereyim. Ben onların aldığı maaşta falan değilim üstadım.
Lütfen.
Burada bizim e, biz empati yaptığımızda ha kesin az.
Değil mi? Siz kendi hakkınızı arıyorsunuz. Yoksa senin benim aldığım maaşta sana ne faydası olacak?
Eyvallah.
Ama diyorsun ki arkadaş sen niye böyle alıyorsun, ben niye böyle alıyorum? Fitne doğuyor.
E, kesinlikle.
Haksız şey oluyor.
Kesinlikle.
Size merak ediyorum. Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tahir Bey, sağ olun.
Abi hiç heyecan heyecan yok. Çok rahatsınız böyle relax. <laughs> Evde hanımla nasıl konuşuyorsanız burada da böyle konuşuyorsunuz.
Siz çok rahatlatıyorsunuz da onunla ilgili.
Ciddi misiniz?
Tabii ki Tahir Bey, sizin güler yüzünüzden.
Eyvallah. Allah razı olsun. İzliyor musunuz beni?
Tabii ki. Devamlı izliyoruz.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok başarılı buluyoruz. Bu arada hiç yaşlanmıyorsunuz. O konuda da tebrik ediyorum sizi.
<laughs> Evet, teşekkür. Hanıma sorun bunu o zaman. İyi bakıyor. Şimdi yetkili sendikanın açıklamalarına baktığımızda üç yüz kırk bir adet kazanım elde ettiği ifade ediliyor. Ee, ama bu sayı çok yüksek değil mi? Ee, buna rağmen nasıl olur da mem- memurlarımız memnun olmuyor? Bunu zaten Vecdi Bey'e memur anlamında sordum. Ee, şimdi toplumda farklı kesimlerden zaman zaman şu serzenişleri duyuyorum. Memurlar gündem olacak. Ee, diğer toplumsal kesimlerin hakkı yok mu?
Tabii ki burada memurların gündemde olması gerekçeleri biraz daha farklı.
Evet.
Neden farklı? Biz topluma e, bir hizmet sunuyoruz.
Evet.
Bizim yapmış olduğumuz işlemler e, devletin yapmış olduğu işlemlerle eşdeğer. Yani bir nevi devlet yetkilerini kullanıyoruz. Dolayısıyla topluma hizmet eden kesimin mutlu olması lazım ki karşı tarafa e, verimli bir hizmet verebilsin, karşı tarafı da mutlu edebilsin.
Evet.
Tabii bu anlamda ben şeye girmek istiyorum.
biraz daha vergi vergi uzmanları topluluğu olduğumuz için öncelikle vergi uzmanları topluluğu kendimizi tanıtmak isterim Tahir Bey.
Lütfen.
Daha önceki programlarda tanıttık ama tekrar söyleyeyim. Biz herhangi bir kar, kar amacı gütmeyen, herhangi bir ticari organizasyona bağlı kalmaksızın vergisel mevzuatla ilgili güncel değerlendirmeler yapmak, analizler yapmak, bunları raporlayarak paydaşlarımıza ve e, vatandaşlara sunmak üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Evet.
Bu bağlamda bizim temel amacımız kimler tarafından oluşuyoruz? Vergi daireleri, gelir uzmanları, gider kısmında defterdarlık uzmanlarından müteşekkil bir yapıyız.
Hmm.
Burada özellikle orta vadeli programa birazcık değinmek istiyorum. Orta vadeli program iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan program altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Evet.
Bizzat Cumhurbaşkanı Yardımcımız tarafından e, tanıtıldı. Buradaki tanıtımdaki amacımız şuydu. Dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeler, programın amaçları, aynı zamanda bununla ilgili yapılabilecek farklı e, hedefler ve politikalar üzerinde değinildi. Burada dikkat çekmemiz gereken en önemli konu kamu maliyesindeki vergisel amaçlar.
Hmm.
Şimdi orta vadeli program biz başarılı buluyoruz. Hükümet tarafından gerçekleştirilmek üzere başarılı bir program olduğunu görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Ancak programı incelediğimiz zaman vergi yükünün, yani gayri safi yurt içi hasılanın kişi başına düşen vergi yükünün gene yüzde yirmi dörtlerde kaldığını düşün, görüyoruz. Bu da yüksek bir oran. Size şöyle izah edelim anlayış, anlaşılır olsun diye.
Anlaşılabilecek şey.
Örneğin siz yüz lira maaş alıyorsunuz. Sizin yapmış olduğunuz harcamalarda iki lira vergi ödüyorsunuz.
Evet.
Ben on lira maaş alıyorum. Ben de iki lira vergi ödüyorum.
Evet. Haksızlık.
Benim vergi yüküm burada ne oluyor? yüzde yirmi. Sizin vergi yükünüz yüzde iki.
Evet. Yüzde iki. İki oluyor, doğru.
Dolayısıyla burada devletin sosyal adaleti, vergide sosyal adaleti yakalaması lazım.
Peki devletin şeyi ne buna karşı? Mesela devlete sonuçta gitmişsinizdir. Yani niye böyle yapıyorsunuz, bu böyle olmalı diye.
Tabii ki.
Devlet ne diyor?
Tabii ki biz burada bürokrasiye de siyasete de her iki tarafa da gidiyoruz. Sağ olsunlar tüm kapılar bize açılıyor bu şekilde. Burada e, orta vadeli programda aslında çok güzel burada planlamalar ve amaçlar belirtilmiş.
Evet.
Ne denmiş? Vergide adalet sağlayacağız.
Hı.
Vergini tabana yayacağız. Özellikle kayıt dışı ekonomiyle mücadele edeceğiz. Ama bu çoğu programlarda her zaman yer alan söylemler. Özellikle Gelir Dairesi Başkanlığı'nın stratejik eylem planlarında her zaman kayıt dışı ekonomiyle mücadele yer alır.
Evet.
Ama görüyoruz ki az önce siz Dilan Hanım'dan da bahsettiniz.
Evet.
E, kayıt dışı ekonomiyle mücadele ederken sadece söylemde olmuyor. Bunu eyleme geçti, dönüştürmemiz lazım. Hmm. Ve bunu da merkezden yapmayacağız. Nasıl yapacağız? Biz taşrada Türkiye'nin her tarafına yayılmış e, gelir uzmanlarının, özellikle yeterli tabi gelir uzmanları üzerinden giderek onların yetkilerini artırarak bu mücadeleyi yapabiliriz. Hmm. Oturduğumuz yerden biz buradan tüm Türkiye'yi denetim yapabilir miyiz? Maalesef.
Mümkün değil. Hiç kimse yapamaz.
Ama orta vadeli program ne demiş? Vergi ile ilgili biz özellikle gelir idaresinin, daha doğrusu vergi idaresinin fiziki yapısını güçlendireceğiz.
Hı.
Beşeri kaynaklarını artıracağız.
Artıracağız.
Aynı zamanda ne yapacağız? Kayıt dışı ekonomiyle mücadele ederken mevzuatsal destekler de sağlayacağız.
Hı.
Bunları nasıl yapacağız? Bir, bizim fizik ortamlarımız gerçekten çok iyi değil. Bunlarla ilgili maliye genelde hep sıkar. Önce kendisini almaz.
Hep sıkar. Aynen.
Niye? Ben alırsam diğerleri de ister der.
Yerler ise doğru.
Örnek olmasın diye hep sıkar.
Çok güzel.
Ama biz hizmeti sunarken vatandaşa daha güzel ortamlarda sunmalıyız. Onların bunu hak ettiğini düşünüyorum.
Hmm.
Sonuç itibariyle bizim en önemli e, kamudaki, daha doğrusu kurumsal anlamdaki en önemli zenginliğimiz beşeri sermayemiz.
Peki şöyle deniliyor. Ya kardeşim memurlar işte daha masa başında, işçiler daha ağır çalışıyor. İşçiler daha çok fazla. Yani ben demiyorum ama böyle deniliyor. Cevabınız var mı? Ya da Vecdi Bey herhalde bunun muhatabı.
Ya şu şekilde söyleyeyim, ya ikisinin de aslında çalıştığı alanlar farklı ama ürettiği hizmetler aynı.
Ha, bakarsan devlete yönelik üretme aynı diyorsun.
Tabii ki fiziki, birisi fiziki üretimde bulunurken bir tanesi de ne yapıyor orada? Beyinsel üretimde bulunuyor ve denetim fonksiyonunu yerine getiriyor.
Beyinsel üretim. Hmm.
Ama şurada bir araya girebilir miyim? Şimdi bizim e, işçi memur ayrımında kağıt üzerindeki ayrım sahada sıkıntıyı veren.
Lütfen.
Yani ben taş kömüründe çalışan işçiden bahsetmiyoruz. Az önce söyledim.
Hmm.
İkisi de aynı şeyi yapıyor.
Bravo, doğru.
Şimdi yardım hizmetler sınıfı, bak bu ülkede en çok bağıran, e, sıkıntısı olduğunu söyleyen sınıflardan bir tanesi bizim yardım hizmetler, bizim e, kurumun temizliğini yapan, e, diğer e, getirini götürüne bakan arkadaşlarımız.
Doğru, taş kö- kömüründeki işçiden bahsediyor. Bakanlar.
E şimdi bunlar yardım hizmetler sınıfı diye niye bağırıyor?
Niye bağırıyorlar?
Yanında bir tane işçi koymuşsunuz. O onun kadar da iş yapmıyor. Ona onun kadar da güvenmiyorsunuz.
Daha fazla maaş alıyor.
İki katı, daha fazla değil. Hmm. İki katı maaş verirseniz burada e, bir işçi memur ayrımı diye bir şey yok.
Bir adaletsizlik oluyor diyorsunuz.
Burada kağıt üzerinde hukuken birinin adını vermişsin. Şu yasadan istihdam edilmiş, biri bu yasadan istihdam edilmiş.
Hmm.
Yani bizim buradaki itiraz, ısrarla söylediğim şey e, birinin e, işçi birinin memur olması değil, birinin hukuk üzerinde memur birine işçi denmesi neticesinde alınan rakam. Son şöyle bir örnek vereyim.
Lütfen.
Ee, bizim Haziran ayında o sekiz bin artı iyileştirmeden önce e, bu e, kat görevlisi dediğimiz temizliğe ve benzeri işlere bakan arkadaşlarımız o kurumun müdüründen fazla maaş aldı.
Hadi canım.
En çok maaş onlar aldı. Daha ileriye gidiyorum, okuldaki öğretmenden okulun temizliğini yapan daha fazla maaş aldı. Daha ileriye gidiyorum, doktora yakın maaş aldılar.
Temizliği yapan.
Daha ileriye gidelim, o zaman müfettişten kadar maaş aldılar. Şimdi
Abi devlet niye burada bir şey yapmıyor yani?
işte bir sekiz bin denkleştirmeye gittiler Ağustos şeyden sonra. İşte bizim sendikacılıkta büyük, bütünsel itirazımız burası değil mi? Yani biz bu noktada bakın bir işçi sendikası var. Ortada bir şeyler ortaya koyuyor. İşçiyi bu hale getirmiş. Eyvallah, ama memur sendikacılığına geldiğinde ortada hiçbir şey yok. yirmi bir yıldır bağırıyoruz, çağırıyoruz, isyan ediyoruz ama gelinen nokta yanınızdaki kat görevlisinin e, yarısı kadar maaşa mahkum edilmiş bir memuriyetten bahsediyoruz. Sorumluluk sizde.
Muhatabınız Mehmet Şimşek mi?
Bu konunun muhatabı Mehmet Şimşek.
Muhatabımız yeni dönemde evet Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek.
Randevu istediniz mi?
Şöyle, ben Bakan Bey'i tanıyoruz. Daha önceden de biliyoruz.
Ama çok düzgün bir adam.
Ee, asla yani tertemiz bir adam.
Çok dürüst, düzgün bir adam.
Burada bizim kafamız şey, Bakan Bey'in şu an Türkiye'de ekonomik anlamda enflasyonu düşürme çabası var.
Evet, aynen.
Bizi bakan yardımcılarımızla görüşüyoruz, dinliyorlar.
Değil mi? Tek derdi enflasyon düşürmek.
Bu var. Ama bu Ağustos toplu sözleşmesini kaçırdık. Bizim bağırıp durmamızın bir sebebi de bu. Ya otuz gün konuştuk biz bunu.
He.
Tahir Bey bir örnek vereyim.
Vay be. Lütfen.
İşçiye yüz on lira her gün yemek ücreti veriyorsunuz geldiği gün başına ve bunu nakit cebine koyuyorsunuz, sıcak para. Memura diyorsunuz ki İstanbul Ankara'da elli beş lira yersen veririm. Taşra'da otuz beş lira yersen veririm. Yani yemekhaneye gelirsen ben sana bir katkı sağlarım. Ya tüm toplu sözleşmede Ağustos boyunca bunu da mı anlatamadınız toplu sözleşmede? Ben sendikacılığa isyanımız.
Vay be.
Ya bizim burada biraz iğne diyorum ya, to, to, kendimize bir bakalım.
Önce bir kendimize bakalım.
Bir sendika kendine gel. Hiçbir şey alamadınız. üç yüz bir kazanım, üç yüz, üç yüz kırk bir kazanım olsa Tahir Bey biz çılgınlar gibi diyorum eğleniriz. Bak üç yüz bir, üç yüz kırk bir kazanımda yılbaşına geldiğimizde e, kandırmaca yapıyor memur sendikası. üç yüz, üç yüz kırk bir kuruş cebe girmiyor.
Vay be.
Girmiyor hocam, girmiyor.
Size bırakalım. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi ben özellikle vergi uzmanlar topluluğu olduğumuz için biraz da olaya farklı yönden girmek istiyorum. Bizim ekonomimizi büyütmemiz lazım. Gelir kaynaklarımızı artırmamız lazım ki refah seviyemiz hep beraber artsın.
Evet.
Bununla ilgili de özellikle çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi almalıyız. Vergide sosyal adaleti sağlamamız gerekiyor. Bununla ilgili e, bizim düşüncemiz şu, özellikle çok kısa zamanda mali hizmetler sınıfı oluşturulmalıdır.
Hmm.
Oluşturulacak mali hizmetler sınıfıyla beraber e, yeterli tabi gelir uzmanı arkadaşlarımızın görev tanımları net bir şekilde yapılmalıdır. Bunların yetkileri artırılarak merkez taşra ayrımı kaldırılmalıdır.
Hmm.
Buradaki e, yirmi beş hatta defterdarlık uzmanlarıyla birlikte otuz beş bin arkadaş burada mağdur. Neden mağdur? Hem özlük hakları bakımından hem de itibar bakımından.
Hmm.
altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname yayınlandı iki bin on ikide.
Hmm.
O tarihte taşrada çalışan, vergi dairesinde çalışan arkadaşlara dediler ki siz taşrasınız.
Hmm.
Merkezde çalışana siz merkezsiniz dediler. Maaşlarda bir uçurum oluştu.
Vay be.
Halbuki işi kim daha çok yapıyor? Siz nereyle muhatap oluyorsunuz? Vergi dairesiyle muhatap oluyorsunuz. Vatandaş, mükellef hepsi orayla muhatap oluyor.
Tabii canım. Tabii.
En çok iş orada, cephe orası. Siz orada mücadele ediyorsunuz ama maaşı başka taraf alıyor. Oranın vergi dairesi müdürü. Düşünsenize, inceleme etkisi var.
Evet.
Oradaki personelle ilgileniyor, çatısıyla ilgileniyor, temizliğiyle ilgileniyor. İnceleme yapan kadar maaş almıyor. Merkeze çalışan uzman kadar maaş almıyor.
Hmm.
Halbuki yetiş, yetişmiş, yetişmiş bir yönetici nitelikli uzmanlığın yetişmiş yöneticisini elinden kaçırıyor şu anda.
Devletin bunlara çok iyi bir maaş vermesi lazım.
Dolayısıyla bizim bu tanımlamaları bir an evvel yapıp yetkileri verip onları daha aktif sahada kullanmamız gerekiyor ki kayıt dışı ekonomiyle sağlıklı bir şekilde etkin ve verimli mücadele edelim.
Bakın bu da Dilan Polat olayına geliyor yani. Kayıt dışı ekonomi.
Aynen oraya getiriyorum.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet, kayıt dışı ekonomi.
Evet.
Buna mücadele etmek istiyorsak kesinlikle biz bu işin menbaı olan vergi dairelerini güçlü hale getirmek zorundayız. Biz şunu demiyoruz, bize para verin.
Hmm.
Özlük haklarımızı artırın. Bize yetki verin. Nasıl yetki verin? İnceleme yetkisini verin bize. Vergi dairelerinde gelir uzmanlarına. Orada biz vergi denetim dijital takip büroları kuralım. Orada bu işi biz çok daha güzel yaparız. Hmm. Ama kayıt dışı ekonomiyle mücadele etmek istiyorsak bizim ne yapmamız lazım? Vergi kaçakçılığıyla mücadele ve vergi istihbarat müdürlüklerini kurmamız lazım. Özellikle grup müdürlüklerini. Bu çalışmalarını yaparsak, yapısal reformları tamamlarsak biz bu işi Allah'ın izniyle çok güzel yaparız.
Evet. Şimdi bir izleyicim diyor ki memurların haklarını iyi bir şekilde korunması için tavsiyeleri nelerdir?
Tavsiyem e, memurların bir, memurun diyorum üç beyazı var. Üç beyaz, <laughs> üç siyasal sendika. Üç siyasal sendikadan uzak dururlar. Kendilerine e, yeni bir vizyonel sendika belirler ve buradan hareketlere devam ederseler mesele burada netleşir. Yani ben şunu, şunu, şunu da düşünüyorum. E, yetkili sendika e, hükümeti doğru yönlendiremiyor. Doğru ifadeler kullanamıyor. Sahayı e, dinamize edemiyor.
Önemli bir şey söylüyorsunuz.
O kesinlikle. E, burada katılıyorum. Burada yapmamız gereken, ya bak ilk cümlemiz buydu girerken, dedim ki ya bırakın siyaseti siyasetçiler yapsın. Herkes kendi işini yapsın.
Kesinlikle.
Sendikacılar siyaset yapmasın. Sen, ama sendikacılar siyaset yapıyor, sendikacılık yapmıyor.
Ama maalesef Türkiye'de
Sorunumuz bu.
maalesef çok haklısınız.
Ya bir işin bize dönelim lütfen. Yani bu noktada sizin ya e, sizin temsil ettiğiniz sınıf size aidat ödüyor.
Bırakın abi siyaseti, size ne siyasetten yani?
Hakka giriyorsunuz bak. Tamam mı? Yani bu toplumun sizden sivil toplum anlamında, sivil toplumun güçlü olduğu yer güzel bir demokrasi, güzel bir toplumsal boyutu oluşur. Sendikacılık budur ama maalesef bizim ülkemizde sendikacılık yirmi bir yıldır memur sendikacılığı.
Evet.
İşçi sendikalarıyla temel ayrımımız burada. Adam şeye bakmıyor, e, siyasetin ne olduğuna bakmıyor, e, işçiye ne hak alacağına bakıyor. Memur sendikacısı işi, gücü oturmuş siyaset üzerinden gidiyor. Siyaset kötüdür demiyorum. Bak ne dediğimi kulağım duyuyor.
Önemli.
Mesele bu değil. Siyasetçiyi hatta kötü duruma getirenlerin de bunlar olduğunu söylüyorum ben.
Oo.
Bu çok iddialı bir sözü, arkasındayım.
Evet, çok iddialı bir cümle.
Yani topluma zarar verdiklerini de söylüyorum. Üyelerine zarar verdiklerini söylüyorum. Geniş bir zaman diliminde bunların tamamını konuşuruz.
Daha uzun konuşuruz.
Çünkü liyakat önemlidir. Liyakatsızlığın teşviki sendikadan geliyor. E, liyakatsızlığın teşviki topluma sıkıntı veriyor. Bu anlamda e, memur arkadaşlarımızın tamamını çağırdım.
Evet.
Bulunuyorum. Sizin üç beyazınız, üç siyasal sendika var. Lütfen ne olur bunlardan uzak durun. Bizi de rahatlatın. Toplumu da rahatlatın. Hangi siyaseti seviyorsanız onu da rahatlatın. Yapmayın. Hmm. Sendikacılık bunun üzerinden yapılmamalı. Yapıldığında yirmi bir yılın sonunda yanınızda yarınız kadar maaş almayan adamın yarısı kadar maaş alacak hale gelirsiniz.
Üyelerinize ayıp ediyorsunuz yani her şey, her şeyin başında.
Ayıp ediyorsunuz tabii. Bu, bu toplum bunu hak etmiyor.
Onların siz e, üye aidatlarıyla bir şeyiniz var yani.
Kesinlikle. Ayakta duruyorsunuz, finanse ediyorlar, beklentileri var.
Ayakta duruyorsunuz.
Bakın diyorum ki ısrarla bir Ağustos otuz Ağustos arasında geçen süreçte üç yüz kırk bir tane kazanımdan bahseden aldatmaca kendi aralarında kurdukları cümle. Ben söylüyorum, bana hemen yazabilirler. Varsa da afişe etsinler. Ya benim üç yüz kırk lira kuruş cebime girmiyor diyor. Ben memurum.
Vay be.
Ve bu alanda bunu doğru gösterecek nedir? Biz diyoruz ki sendikacılık e, yönlendirme aracıdır. Doğruya yönlendirme, şahsa yönlendirme değil. Kolektif çıkarı ortaya koyacağız. Kişisel çıkarlar üzerinden yapılan sendikacılığın yirmi bir yılda envai türlüsünü üç siyasal şeklinde gördük. Maalesef e, bir sonuç vermiyor. E, Türkiye toplumsal anlamda, konjektürel anlamda, bakın sizin haberlerde biz de sürekli takip ediyoruz, gördüğümüz bambaşka dünyalara geldik değil mi? Yani e, siyasal cümleler üzerinden yaptığınız haberlerde bile dün iyi dedik, bugün kötü olan bambaşka süreçler yaşanıyor.
Evet. Kötü olan çok.
Evet, Türkiye'de zemin değişmiştir. Türkiye'de toplumsal doğal değişimdir zaten. Gelişerek, büyüyerek devam edeceksek şu sendikal anlayışımızın da gelişerek, büyüyerek devam etmesi lazım.
Evet.
yirmi bir yıl önceki siyasal sendikacılık anlayışını Türkiye hak etmiyor hocam.
Evet. İbrahim Çelik, Vergi Uzmanları Topluluğu Başkanı, e, yüz yirmi saniye veriyorum. Kapatacağız.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
Ankara'da bağlantımız var.
Tabii ki bizim e, bütçedeki gelirlerin yüzde seksen altı seksen yedisi vergi gelirlerinden oluşuyor. Bu vergi gelirleriyle ilgili biz çalışmalarımız, Gelir Dairesi Başkanı çalışmalarını yapıyor. İzah Davet Müessesesi ile gönüllü uyumu sağlamaya çalışıyor. Gönüllü uyumu sağlayabilmek için de öncelikle tekrar söyleyeyim, vergi dairesini güçlendirmemiz, yeterli tabi gelir uzmanı arkadaşların haklarını vermemiz, müdürlerimizin hak etmiş olduğu, vergi dairesi müdürlerimizin hak etmiş olduğu özlük haklarını vermemiz, onlara ulaşılabilir ve gerçekçi kariyer hedefler belirlememiz gerekiyor. Aksi takdirde sadece kağıt üzerinde stratejik eylem planlarında kalırız. Herhangi bir yol alabileceğimizi de düşünemiyorum.
Evet. Ee, teşekkür ediyoruz Vecdi Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Dilan Polat haberini de hazırlayalım. Ee, konuklarımızı da öyle uğurlayalım arkadaşlar. Ee, Dilan Polat'ı da e, ceza bekliyor mu diyorsunuz? Şimdi düşünün, bir uçak hediye etseniz siz.
Şimdi kayıt dışı ekonomide şimdi kara para aklama çok kolay olur. Neden? Teknolojik imkanlarınızı çok güzel kullanırsanız kimse bunları yapamaz. Dolayısıyla olması gereken tek şey teknolojik imkanları kullanmak. Zamanla bunlar da çözülecektir. İnşallah güzel adımlar atılıyor. Bunlar da yavaş yavaş bu haberlerde sunmayacaksınız inşallah diye.
Evet.